Eğer saygıysa, sevgiyse yine medeniyetimizde ve inanç değerlerimizde bu karşılığını bulmuş. Düşünün ki Hatay'da veya deprem bölgesinde ilk depremden sonra insanlar makinelerinin çalıştığı sabahtan akşama kadar kaosun, yani feveranların olduğu bir yerde insanın yaşaması mümkün değil. Binalara, 2-3 tane binaya 2 tane jandarma ya iki tane bekçi ya da 2 tane polis, yani emniyet gücü. Ne oldu veya bu deprem boyunca biz nasıl başladık bu sürece? Biraz önce de videoda izledik. 290 personel ve 92 araçla biz buradan yola çıkmış olduk. 292 personelin içerisinde küçük bir belediye bir örneğini yola çıkarmış olduk aynı zamanda. Orada kime sorarsanız sorun, kimle karşılaşırsanız karşılaşın. Hatay'da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi var, Konya Büyükşehir Belediyesi var, Gebze Belediyesi var. Allah'a hamdolsun. Gebze'nin onurunu, gururunu veya yüzünü ak edecek her türlü davranışı orada personelimiz ortaya koydu. Maalesef Hatay'da deprem bölgesinde insan denilen varlığın en çirkin yüzünü de gördük, en merhametli yüzünü de gördük. İnsan denen varlığın en iyimser yüzünü de gördük, en şeytani ve en hilekar, en çirkin yüzünü de gördük. Vicdanı olan herkese sesleniriz ki devlet oradaydı. Daha ilk saatlerde ben oradaysam devlet oradaydı kardeşim. 1100 kilometre uzaktan, buradan Gebze'den oraya devlet ulaşmışsa devlet oradaydı. Aynı zamanda akın akın da oraya emniyet güçlerinin gelmeye başladığını gördük. Tekirdağ'dan özel harekat polisleri oradaydı. Suriye El Bab bölgesinden dağ komandoları oradaydı. Veya Manisa Kırkağaç Komando Birliği oradaydı. Devlet oradaydı. Her türlü çirkin yüzlerini, her türlü hilekar, her türlü maalesef ve maalesef ölümden bile menfaat çıkarmak isteyen, ölümden bile, hüzünden bile, felaketten bile çıkar elde etmeye çalışan o mahluklar oradaydılar. Her türlü ajitasyonu yaptılar. Çekim yapmaktan, video çekmekten başka iş yapmadılar. Biz orada bizim ekiplerimiz enkazlarda mücadele verirken birilerinde sadece ellerinde kameralar ve fotoğraf makineleri çekim yaptıklarını görüyorduk. Hiç insanlara yardım etme diye bir dertleri yoktu. İnsanların ihtiyacına koşmak diye bir dertleri yoktu. Bakın ikinci günde çektiği, benim sorumlu olduğum temizlik hizmetleri konusuyla alakalı yaşanan bir İkinci günde çekilen bir görüntü 17. günde servis yapıldı sosyal medyaya. Cem Töker diye denilen bir vatandaş. Kimdir bilmem. Halbuki biz orayı biraz önce bahsettiğim kurduğumuz sistemle, temizlik ekibi sistemiyle dördüncü günde orayı temizlemiştik. Dördüncü günde orayı tertemiz yapmıştık. Adam 17. günde orayı servis, o ikinci günde çektiği servis görüntülerini servis yaptı. Ve nihayetinde sanki o gün öyleymiş gibi yaptılar. Her aşamada farklı saldırılar ve farklı komplo girişimleri yaptılar. Kışkırtmalar yaptılar, laf attılar ve nihayetinde personelimize hakaret ettiler. Bunlar orada yaşayan insanlar değildi. Dışarıdan gelmiş, kurulmuş, tasarlanmış, slogan öğretilmiş, hemen çadırlarımızın karşısında, yolun kenarında belli saatlerde toplanıp slogan eğitimi yapıyorlardı. Nasıl slogan atacaklarını yapıyorlardı. Bir tane örnek, sosyal medyada hepiniz karşılaştınız. Tam bizim karargahımızın 50 metre uzağında bir başka teşekkülün, bir başka örgütün karargahı vardı. Bir yönetici vasfındaki kişi de oraya vardı. Biz de dayanıyoruz yolun kenarında. 2 dakika sonra, 2 dakika sonra bir bağırışma, bir çağrışım, bir vaveyla koptu. Kaçın, baraj dağılmış, dağlara kaçın. Baraj yıkılmış, dağlara kaçın. Baraj, baraj. Baraj yakılmış, yıkılmış, dağlara kaçın.
Asileri taşıyor.
Asileri taşıyor, dağlara kaçın diye bir haykırışlar, bir kaçışmalar. Sonra aynı kaçışmanın içerisindeki militanlar bizim yanımıza geldiler. Daha cep telefonunu cebinden çıkarır çıkarmaz. Bunu başkası yaşamadı, ben yaşadım, biz yaşadık. Daha cebinden telefonu çıkarır çıkarmaz ne zaman çevirdin numarayı, ne zaman şey yaptın, haykırmaya başladı. Bakın oradan kaçarken, kaçışa geçerken baraj patlamış, dağlara kaçın. Bize yaklaşınca neye bağırmaya başladı? Asi silahlı eşkıyalar karargahı bastı, insanları öldürüyorlar, kurtarın bizi.
Asker.
Bir tane silah sesi yok. Silahlı eşkıyalar, asiler karargahı basmışlar, onları öldürüyorlarmış. Dertleri ne? Dertleri halkı galeyana getirmek, halkı kışkırtmak, halkı polisle, jandarmayla, devletle karşı karşıya getirmek. Böyle bir çirkin yüzü o gün orada 2 dakika içerisinde yaşadık. Deprem bölgesinin meselesini tartışırken gerçekten böyle bir konuyu siyasete alet etmek, çıkarlara alet etmek, karanlık emellere alet etmek, orada her türlü emniyet tedbiri varken, her türlü güvenlik tedbiri alınmışken Birileri çıktı bu ülkede Avrupa Birliği barış gücü bölgeye gelmeli dediler. Amerikan barış gücü bölgeye gelmeli dediler. Niye? Ülkeyi işgal ettirmek istiyorlar. Ülkeyi. Orada bir zafiyet mi vardı? Kendileri bağırıyorlar, kendileri kışkırtıyorlar, kendileri haykırıyorlar ve nihayetinde gelip orada barış gücü gelmeli diye şey yapmaya kalkıyorlar. Bunu basına kadar yansıttılar. Bir davranış biçimine dönüşmesi için çadır kentlere, konteyner kentlere yönlendirildi insanlar.
Böyle haberler de verelim, biraz rahatlatın bizi. Artık güzel haberler olduğunu da duyuyoruz Sayın Başkanım. Doğrudur. Çok acı çektik, çekiyoruz. Marmara depremini yaşadık.
Başlangıçta da ifade ettim, nacizane ben 15 ilçenin çöp toplama koordinasyonundan sorumlu belediye başkanı olarak atandıktan sonra ihtiyacı olan suyu bulacaksınız. Bu hizmetleri hayata geçirmek için karşınızda muhatap hiçbir kurum yok. Yerel belediyeler işlerliğini ve aktivitesini yitirmiş. Biz kendi kabiliyetlerimizle kendi arama bulma ve hayata geçirme modelleriyle.